Onları kaldır oradan.
Yapmıştır. O araba bir adam onu mu şey yapmış? Kaç oluyor burası?
Başkanım.
iki bin on altı
Ekim bir tane bıçak verir misin canım?
Bir tane çizgili, bir tane kareli.
Kalem ikişer tane mi?
İki tane çizgili, bir tane kareli ayarladım.
Yok, tek.
Aynen.
Tamam.
Ben de buradan bir kareli ayarlayalım.
Aynen.
Onlarla koy, onunla koy. Bu şu an bir parça oldu.
Elimle bak.
Sorun ne?
Bence ben verem, siz içine koyun abi.
Öyle yap.
Çünkü onlar yok.
Lan öyle bir
Ee, Elazığ Kültür Eğitim ve Yardımlaşma Derneği olarak her yıl eğitim ve öğretim döneminin başında yaptığımız faaliyetlerimizi bu yıl da sürdürüyoruz. Bu yıl bin tane e, öğrenci kardeşimize kırtasiye seti desteğimizi tekrardan sağlayacağız. Bugün e, arkamda gördüğümüz yönetim kurulumuz ve üyelerimizle birlikte dağıtımını gerçekleştireceğimiz kırtasiye malzemelerimizin e, hazırlıklarını yapıyoruz. Geçen yıl Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına istinaden bin beş yüz tane öğrencimize destek sağlamıştık. Bu yıl bin tane kardeşimize yine desteğimizi sürdürmeye devam ediyoruz. Kırtasiye ürünlerinde ilkok-, ilkokul ve ortaokul öğrencilerinin derslerde kullanabileceği tüm ürünleri mevcut. Çantaları, sulukları, defterleri, matematik defterleri, resim defterleri, çizgili ve kareli defterleri olmak üzere yine cetvel takımları, sözlükleri, kalemlikleri, kalemleri, kalem tıraşları, yani bir öğrenci kardeşimizin ihtiyacı olan tüm ürünler mevcut kırtasiye desteğimizde. Bir çantaya bir öğrencilik malzeme toparlaması yapıyoruz ve hazırlığını yapıyoruz. Bir çantayı bir öğrenci kardeşimize veriyoruz.